Motorları yan yana koyduk. Havada havada acayip böyle bulutlu ve yağmur yağıyor. Şimdi yeğen motoru çalıştıracak ve onun sesini dinleyeceğiz. Seçeceğiz, seçeceğiz, seçeceğiz. Oho! Allah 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 Allah! Vay anasını be ya, ulan sese bak be ya! Evet, bu benim yeğenin motorunun sesi. Hem alarmı var hem motoru var. <laughs> Allah! Evet, katıran. Allah Allah! Yağmurluklar geçirdi yavru. Baksana yakışıklılığa falan. <laughs> Çeşme deredeki akan su da müthiş. Evet, yukarısı Akdağ. Dağdaki ağaçlara baksanıza. Ne kadar güzel ya. Şimdi yeğen motoru çalıştıracak. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Vallahi nasıl geçti lan vallahi vallahi. <laughs> Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi. <laughs>
Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Vallahi bende bok gibi para var abi. Sen yanlış adama soruyorsun.
Abi ülke ekonomisi soruyorum. Şahsi ekonomin iyi olabilir.
Ben ne bileyim ülke ekonomisini ya.
Niye yurt dışında mı yaşıyorsun abi?
Ya benim, ben, benim işlerim iyi abi.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben hattatım abi.
Hatta sen sanatger, zanaatgersin.
Ben zanaatkarım abi.
Peki abi arkadaşların, dostun, eşin, dostun mutlaka vardır. Onlar ekonomi hakkında sana ne konuşuluyor ya da artık insanlar ekonomiyi konuşuyorlar mı aralarında?
Yani abi ben benim için hayat güzel be. Yani ben yetmiş beş yaşındayım. yirmi senedir en güzel hayatımı yaşıyorum abi. Duble yollar, köprüler, denizin altından üstünden girip çıkmalar, bol para. Bak şimdi Tayyip maaşa zam yapmış, beş bin lira benim bana zam, maaş verdi. beş bin lira. E bana yeter abi. on on beş bin lira iş yapsam yirmi bin lira. Yiyemiyorum ben bu parayı ya.
E yollardan bahsettin abi de faturaları ödemiyorsun galiba.
Ha.
Hiç onları görmüyorsun.
O yollardan mı?
Yok yok, faturalarını ödüyor musun?
Ödüyorum abi. Bir, iki bin, iki yüz elli lira telefon geliyor.
Nasıl hiç? Pahalı değil mi be abi?
dört bin, dört bin, beş bin lira kira var. E abi benim maaşım yüksek, yirmi bin lira alıyorum ben.
E peki abi beş bin beş yüz lira alsaydın ne olacaktı?
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Biz artık buna mı geldik?
Bana ne abi ya? <laughs> Ben kendime bakıyorum abi.
Kaç senedir abi bana ne demeye başladı?
He. Bana ne oğlum?
Nasıl bana ne abi?
Ben abi hayatımı yaşıyorum. Ben yetmiş beş yaşındayım. Fıstık gibi hayatım var. beş bin lira emekli maaşım var. on beş bin lira da gelirim var.
Abi sen kendi
Beni kimse ilgilendirmez diyorsun.
Bana ne abi?
kendi hayatına başkasını sorgulayamazsın.
Ben arabamla da Orhan Gazi Köprüsü'nden bıt diye geçiyorum.
Başkası hayatını yargılayamazsın abi.
Depoyu kaça dolduruyorsun abi?
üç yüz, beş yüz, bin lira, on bin fark etmez abi. Gideceğim
Koymuyor
Neden fark ediyor?
diye.
diyorsun bana.
Bana fark ediyor abi.
Bana koymuyor.
Benim babama fark ediyor.
Bana ne oğlum?
Nasıl bana ne abi?
Abi bak mesela şöyle düşün.
O zaman bana ne senden abi, konuşma o zaman.
Bak abi
O
Bana ne lan?
bak ben Arnavutköy'de oturuyorum.
zaman fikir fark
Ha?
Ailem beni ben Ş- Arnavutköy'de oturuyorum, Şile'de okuyorum. Ailem beni almaya gelecek.
Bana ne oğlum?
Nasıl bana?
Bu arkadaş bana soruyor. Ben hayatımı yaşıyorum ya.
Beni kimse ilgilendirmez diyor abi.
Ben yetmiş beş yaşındayım. Fıstık gibi hayatım var benim oğlum.
Biz yaşayamıyoruz abi.
Abi bence sen buraya dalga geçmek abartı yani.
Ya ne oğlum, sen git Almanya'ya falan gitsen. Başka yerlere gidin.
Eyvallah abi, gideceğim.
Siz yurt dışına çıkın oğlum siz.
Niye abi çıksınlar?
Ha? E burada aç kalmışlar bunlar ya.
Çıkmak.
Bunlar çalış. Şimdi ben buna desem ki berber çırağı bana ne lan der.
Abi ben şantiyede çalışıyorum. Ben on beş yaşındayım.
Ha. Ben, ben, ben.
Yazın şantiyede çalışıyorum abi.
Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Ha bu tarafa sattım zaten beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koyuverdi gitti bize. Peki şöyle geçsem bir sus. Ay benim dayıcığım. Ay. Bu adamın yeşil ışığı yanmasa, o yeşil ışıktan bu yeşil ışığa geçip de bu yanına geçmese sen ne ağır vuracaksın bana ya? Allah'ın var mı lan senin? Allah senin belanı versin.
Peki.
İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti.
Kesme. Kesme.
Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez. Ana, tekerin bir şey var. Ana. Aa, bu teker ne yapıyor teker ya? Kırmızı ışıkta neye geçeceksin? Niye kanunu çiğniyorsun?
Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.
Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Buraya, buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördüğünüz gibi. Buyur. Ben düştüm, çocuklarımız düşmesin. Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldüllü çıkaramıyorum. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık.
Marem, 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 ma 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 Marem, ma ma Marem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Marem, Marem, Marem. Yanakların sanki badem. Sevmesen bile beni, hiç sevmesen bile beni. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni halen halen. Ah Marem, yaktın beni Marem. Ah Marem, yıktın beni Marem. Marem, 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 ma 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 Marem, ma ma Marem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Marem!
Muharrem.
Siz ne yapıyorsunuz yukarıda öyle? Hele bak araya bak. <laughs> Devrilecek ha bak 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 bak. Ağaçları tut ha. Oh, düştü, düştü valla düştü valla düştü. Kahve şöyle valla nasıl düştü bak öyle. Oh, git elin yüzünü yıka. <laughs>